Arkadaşlar merhaba, yine ben Maske Alp kanalından Alp. Biraz mutsuzum çünkü bir sürü kötü yorum geldi. Abi nedir değil nedir? Yani yani ha nedirle nedir'in arasında ne fark var? Heh, şimdi doğruyu gösterdim, doğru yazdım. Neyse biraz sinirlendim bu durumda. E şimdi az, az önce gittiğimiz kale vardı ya. Nova'sız gideceğiz. Nova bıraktın lan beni. Heh. Dur. Belki olur. Hadi. Oldu. Hadi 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 hadi. Az kaldı. Ne az kalmadı. Daha yüz elli blok gideceğiz. Galiba ben... Ha dur dur. Hiyalede bir de benim benim kılıcım hazırlanıyor. Kılıç aldım. Gelecek. Bekliyorum. Hatırlıyorsanız şeyde Nova'nın elindeki kılıç vardı ya, ondan daha güçlü bir kılıç sipariş ettim. Kimse hiyale daha fazla parayla teklif vermez de o kılıç benim olacak. Tamam. Şurada donduruyorum çünkü uzun bir yol, bir de adamlar gelirse filan. Arkadaşlar geldik. Bayağı uzun bir yoldan tekrar. Burasının zaten ben koordinatlarını vermiştim açıklama kısmında diğer eski videomda. Belki veririm, belki vermem şu andaki videomda da. Büyük ihtimalle vermem, zaten vermiştim. Daha çok... Aa, buraya birileri gelmiş. Eskiden bu crafting yoktu burada. İyi hatırlıyorum çünkü burayı. Tabii ben koordinat verdim de kesin yok, bura vardı üstümdeki yer. Kastı. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Şu, tam şurası bizim ev. Evet. Tam hatırlıyorum. Aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Tamam. Oğlum. Aa, aa, obsit. Biri buraya biri buraya portal yapmaya çalışmış. Tam da benim yapmak istediğim şey. <laughs> Ciddiyim. Nether'a portal yapılsa ne olur? Diğer videomda buna bakacağım. Arkadaşlar geldim. Bir sıkıntı çıktı. Ya Yerleden bir şeye bakacaktım. Bu geldi mi? Hah, siparişim geldi. Şimdi gelsinler. Şimdi, şimdi. Gelmedi neden? Lan burasının üstünü kim açtı?
Chest. Önceki bölüm bayağı quartz toplamıştık. Koymayı unutmuşum chest'e. Artık benim bu kılıcı gereğim de yok. Bu arada ben buna bakın, bir tane öldürdüm zaten. Canı gitmiyor ha. Vallahi canı gitmiyor. Ne güçlü bir şey ya bu. Canı gitmiyor ha. Ya sende kırılmazlık kaç var? Kırılmazlık üç var da senin canın gitmiyor. Dur dur. Ganimet, savurma. Bayağı güçlü bir şey. Ben bakacağım ya. Eskiden böyle bir şey var mıydı diye bakacağım. Aa dur dur, aşağıda bir end portalı var. Ama ben kılıçla gidersem, ölürsem on yedi binim gidecek. Çünkü ben bu kılıcı on yedi bin verdim. Şaka maka on yedi bin çöpe gider. İlk bakayım da. Chest. Chest. Heh. Hmm, bakayım çakmağımız var mı? Çakmağı bırak, demirimiz bile yok. Ben sizden bayağı keseceğim bu gidişle. Bu arada ben önceki sattıklarım iyi para etmişti ya. on iki bin. Şey merak ettim. Biraz bakayım daha neler göreceğiz. Aa, bakma. Biri buraya yol yapmış. Çok tehlikeli. Şu anda yaptığım her şey tehlikeli de neyse. Buraya biri yol yapmış. Arkadaşlar biz burada aa bir yer bulduk. Yok burası vardı da şey. Vallahi bloğumuz da varmış da direkt bununla değiştirmek çok zor olurdu. Direkt ölürdük. Arkadaşlar biz burada bayağı kasılıp geliyorum. Arkadaşlar biraz Nether'da gezeyim dedim. Kalede çok durduk. Başlayan adını da buldum zaten düşünürken. O biri de buraya bayağı yol yapmış. Nether kalesi arkada kaldı. Biraz böyle gezeyim dedim. Biraz da şey Pigman öldürdüm. Kılıçla Pigman da... Bu ne ya? Obsidian mi bu? Yün mü? Yün mü obsidian mi? Yün. Yünmüş. Zaten neden obsidian koysunlar ki ya? Allah Allah. Artık Pigman yeri bulsak çok güzel olacak. Belki su çıkar.
Ben niye şarkı söylüyorsun? Mantar toplasam mı? Yok. Mantar iyi para etmez. Mantarsızım, mantarsızım. Düşerim, düşerim, mantarsızım. İnşallah ölmem mantarsızım. Ben burada artık spajını çeksem, spajın. Arkadaşlar bugün kısa oldu. Diğer bölüm Bed Wars mı, Egg Wars mı? Egg Wars mı, Bed Wars mı bilmem. Ben burada Egg Wars'lı bir şey yaparız işte. Hı. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Mutlulukla kalın. Aldık burada kapatamıyormuş. Mutlulukla kalın.